Herkese merhaba. Bu videoda sitenizin ana sayfasını nasıl değiştirebiliriz onu gösteriyorum. Burada görünümün içinde özelleştir bölümüne tıkladığımız zaman burada ana sayfa ayarları diye bir bölüm var. Ana sayfa ayarlarını tıklıyoruz ve burada ana sayfa ve yazı sayfasını seçebiliyoruz. Yani yazı sayfası slash blog diye oluşturduğunuz sayfayı seçebilirsiniz. Orayı varsayılan blog sayfasına dönüştürüp bütün blog yazılarını orada listelemiş oluyor. Onun haricinde değiştirilebilecek bir diğer yer burada ayarların içinde okuma ayarları, yine aynı ayarların tamamı bu kısımda da yer alıyor. Blogdaki o sayfada tek seferde gözükecek yazı kısmında burada kaç tane yazı olacağını seçebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir seçenek yine aynı şekilde. Ana sayfa seçme seçeneği bu kadardı Jüpiter'le. Aslında bu Jüpiter'e özgü değil, tamamen WordPress'e özgü bir seçenek. Bütün WordPress'te okumanın içinde ana sayfanızı bu bölümden seçebilirsiniz. Yani ben burada gelip de kontak sayfasını ana sayfa olarak tanımlayabilirim ve gizli sekmede açıyorum. Siteye girdiğim zaman artık kontak sayfası ana sayfa olarak gelmiş oluyor. Oluşturduğunuz herhangi bir sayfayı buradan seçebilirsiniz. WordPress'e özgü olarak ayarların içinde okuma ve burada ana sayfa görüntülenmesi bölümünde ana sayfa ve yazı sayfasını seçebilirsiniz. Teşekkürler.